Evet. Bugün nereye gidiyoruzmuşum?
KANKA`YA gidiyoruz.
Bugün Alfa ile birlikte KANKA`YA gideceğiz.
Alfa ile.
Ve oradaki kardeşlerimizle balon uçuracağız.
Balon uçuracağız.
Bir umut adı altında güzel bir etkinlik sağlayacağız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Boy aynası olmayınca evde. <laughs>
Ha ha ha. Evet, çıktık yola.
Her zamanki yolumuz.
Her zamanki bizim meşhur, evet, sizin yıldığınızın, usandığınızın farkındayız.
Siz de yıldınız, farkındayım. Neyse, yolumuz artık değişecek inşallah.
Yolumuz biraz daha değişecek. Ama kısalacak da. Yani bu da bir gerçek. Ama daha heyecan dolu bir yol olacak bizim için. Ihlamur Köprüsü'nden geçiş falan yani. Oo, akşam trafiği. Oo. Evet. Şimdi parkurumuzun son ve zorlu olan etaplarından birine geldik. Hadi bakalım. Allah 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 Allah.
Aziz
Allah Allah. Ehliyeti de aldıkmış.
Aferin lan sana.
Kurtardık lan. Paçayı kurtardık lan. Gezmek, gezerek gitmek iyiydi. Aa, oğlum toz ottun ya. Aman. Üf.
Amca.
Amca.
Senin ben.
Senin sürdüğün motorun var ya.
Evet. Bizim ekip.
Alfa.
Hello.
Selamünaleyküm. Kambersiz düğün olur mu ya?
<laughs> Selam gençler.
Ne ördün canım?
Öyleyim, sen ne ördün?
Ne ördün ya?
Ne haber?
İyi ben sen?
Çok sıcak.
Bugün cinksin. Her zamanki gibi diyor.
He?
<laughs> Bugün cinksin diyorum da.
Sanayi olmayınca.
Ne yapıyorsunuz şu an mesela?
Hi guys.
Hi.
Alfa'dayız.
Dilenci gibi oturduğuna bak.
Abi bir tane motor.
Abi dilenci değil.
Sıradan oynuyoruz Sıra sende.
Ne istiyordun? Yap bakayım.
Kör oldum. Göremiyorum.
Abicim bu balonları alarak ilişkimizi güçlendirdin. Çok şey yapma ya, biraz şuradan bağlasana abi.
Evet hocam dur, adam videoyu çekiyor.
Güzel oldu ama rengarenk.
Çok iyi.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Paralar Emir'deydi. Emir aldı. Verdi en son parayı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü programımızın içeriği Alfa Kayseri ekibiyle birlikte Gençlik Merkezi ve Kanka Hastanesi ile ortak çalışmamızla ilerleteceğimiz kanser tedavisi gören kardeşlerimizin bu mücadelesinde onlara umut olabilmek, onların yanında olabildiğimizi gösterebilmek adına hastanenin önüne gidip aynı anda eş zamanda balonlarımızı bırakacağız. Bu zamana kadar kanser tedavisini yenen kardeşlerimiz için balon uçurdular. Ben de dedim ki hastanede tedavi gördüğü için dışarı çıkamayan kardeşlerimize de biz motivasyon olalım. Onların yanında olduğumuzu gösterelim istedim. Alfa Kayseri olarak sosyal sorumluluk projemize geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan sürüşümüze başlayacağız. Sürüşümüz valilik onaylı ve polis eskortlu olacak. Arkadaşlar sürüşümüzde ikili sıra halinde gidiyoruz. Ben her zaman söylüyorum, her sürüşte de bu uyarılarımı yapacağım. İkili sıra halinde gideceğiz. Önünüzdeki arkadaşla takip mesafenizi koruyun. 3-4 metre takip mesafenizi koruyun. Slalom yapmak kesinlikle yasak. Kış ayında değiliz. Lastikler zaten sıcak. Slalom yapmak yasak.
Teker yapmak yasak. Lastik yakmak yasak arkadaşlar. Bizim sürüşlerimizde bu gibi hareketler kesinlikle yasak. Dışarıda ne kadar deli sürüyorsanız bile bunlar hiç sıkıntı değil. Motorun başına geçtiğimiz zaman bunlar hepimizde oluşan hisler. Ama Alfa Kayseri sürüşü dediğimiz zaman kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bu sürüşler normal bir sürüş değil şu anki yaptığımız. Biz Alfa ailesi olarak bir sosyal sorumluluk projesini yürütüyorsak bunun da layıkını, hakkını vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bütün ekipler şunu söyler, motor ailesinden, motorcudan daha fazlasıyız der. Biz bunu icraatta gösteriyoruz arkadaşlar. Bunu her zaman da göstereceğiz. Ekibimiz bu şekilde düzenli gidecek. Hız sınırımız yok. Ama öndeki arkadaşınıza göre hareket edeceksiniz. Zaten hız sınırımız tahminen 40 ya da 50. Motorum hararet yapıyor. Vay ben önden basayım gideyim. Arkadaşlar motorumuz yanmaz. 5 kilometre yol gideceğiz. Buradan çıkacağız. Erciyes Üniversitesi'nin girişinden Kanka Hastanesi'ne ulaşacağız. Kardeşlerimiz bizi orada bekliyor. Kimi kanser hastası kardeşimiz aşağı inebilecek, bizlerin yanına gelebilecek. Kimisi pencerelerden bizi izleyecek. Sizlerden şunu istiyorum. Balonları ben söylemediğim takdirde patlatmıyorum. <laughs> Balonları ben söylemediğim takdirde uçurmuyoruz arkadaşlar. Kim gelir? Şimdi benim dışımda yetkili kişiler de var orada. Gençlik Merkezi, Kanka Hastanesi, onların da dediklerine uyacağız ama ben size balonları uçurun demedikçe kesinlikle uçurmuyorsunuz arkadaşlar. Bir hareket ederken benim söylediklerime göre hareket edelim. Durum bu şekilde ve sizlerden küçük de bir ricam olmasını gerektiği zorunlu bir şey bu. Motorlarınızda Alfa Kayseri sticker'ı istiyorum kesinlikle arkadaşlar. Zorunludan kastım takacaksın. Bunda zorunlusun. Yapmazsan şöyle olur tarzı bir konuşmam yok. Ama yarın bir gün başınıza bir şey geldiği zaman bizim ekipte olduğunuzu biliyoruz. Logoyu gördüğümüz zaman hemen ailenizle, yakınlarınızla, ev adresinizle sizinle iletişime daha hızlı geçiyoruz. Logolarımızı, stickerlarımızı isteyen arkadaşlarımız Anıl'dan alabilir stickerları.
Gel hocam gel.
Allah!
Aşkım. Çok iyi ya.
Maşallah maşallah. Polis yolu kapatıyor. Biz geçecek şimdi.
He canım. Bunlara bak.
Canım! Düğün yok, düğün yok, korkma.
Atlama önümüze neyimi? Ay çok duygulandım.
Aynı şekilde. Tüylerim diken diken oldu ya. Bir şey. Farklı bir yer. Yani değişik bir şey ya.
Evet. Gel.
Ağlıyor musun lan?
<laughs> Biraz.
Aşkım kurban olurum sana ben ya. Dubai yok değil mi? Prensesim.
Aşkım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Dayım.
Adam. Abi partinin oyu verelim. Ben göremedim hala. Ben de göremedim.
Onlar bizi görüyormuş.
Onlar bizi görüyor. Biz onları görmüyoruz ama şeyin arkasından görebiliyorlar.
Şimdi hepimiz heyecanlıyız. Evet. Gerçekten hani şakam yok, duygulanmamak elde değil. İnşallah umut olur. Tedavi süreçlerinde umarım motivasyon olarak kendilerinin yanında olduğumuzu gösterebilmişizdir. Arkadaşlar ondan geriye sayalım da bir heyecanlı olsun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.